Babyface Çağan. <laughs> Çağan'a sorum. En son attığın telefon mesajını göster. Bu yoktu. En son kiminle konuştuğumu hatırlamıyorum. Galiba öğretmenimle konuşmuştum.
Bakalım ama şimdi olmaz böyle ya.
Çağan Efe Ak sevgilisi. <laughs> Yani buna kaç kere cevap vereceğim bilmiyorum.
Sevgilim yok.
Ama herhangi bir şey göstermiyorlar.
Kıyak yok diyorsun.
Kıyak yok. İsmime niye baktın ki zaten? <laughs> Adlı kullanıcının sorusu. So Audition işte
Dişin ne demek?
Teşekkür ederiz.
<laughs> yani anlatamadım şu anda da. Audition dizide kimin oynayacağına karar verilmesi için yapılan deneme çekimi. Evet. Zeynep Esma. Çağan Efe'nin doğum günü altı Haziran ve doğum gününde L G S'ye girecek. Bu konu hakkında ne düşünüyormuş acaba? Severek takip ediyoruz.
Anlatırken kime karşı anlatıyorsun? Duvara karşı mı, annene mi, kardeşin mi?
Yani genelde kardeşime karşı anlatıyorum. Öyle hem daha eğlenceli oluyor hem de daha e, iyi bir şekilde ezberleyebiliyorum.
Hem de bir tek o dinliyor diyebilir miyiz onlara?